Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere iskambil kartlarıyla nasıl okey oynanır anlatacağım. Oldukça eğlenceli bir oyundur. Oynamayanlar, bilmeyenler var ise oynamalarını şiddetle tavsiye ederim. Özellikle 4 kişilik eşli şekilleri çok iyidir. Standart 2 tane 52 destemiz var. Şu iki jokeri de ekliyorum arkadaşlar. Bunlar bizim 101'de sahte okey ya da normal okeyde sahte okey olduğu için olduğu gibi bunlar da bizim sahte okeylerimiz. Oyun esnasında ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Şöyle birkaç tarak vuruyorum arkadaşlar. Ben şimdi çok kalabalık yapmasın diye sadece 2 kişilik nasıl oynandığını anlatacağım. 4 kişilik herkes tek ve 4 kişilik eşli şekilleri de mevcut. Umarım beğenirsiniz oyunumuzu. Benim çok sevdiğim iskambil oyunlarından biridir bu. Rakibimizi kestiriyoruz arkadaşlar. Kestiği anda şu açılan kartın bir üstü bizim okeyimiz. Yani İskambil'de de o düz okeyde de 101'de de aslında aynı mantık. Şöyle kartları üçerli bir şekilde dağıtıyoruz. Rakibimize 15, kendimize ise 14 tane kart alıyoruz arkadaşlar. Şöyle az seri bir dağıtayım, sizi bekletmeyeyim. Kendimize 14 kart alıyoruz. Şu an bunun bir üstü yani maça as aslında bizim okeyimiz arkadaşlar. Şöyle elim, bakın ilk kartımızda maça as çıktı şansa. Elimizi açıyoruz. Şimdi per nasıl yapılır? Per nedir? Arkadaşlar aynı rakamların farklı cinslerinin sinek, maça, karo, kupa cinslerinin bir araya gelmesiyle oluşturduğu topluluğa per deniliyor. Ya da şu şekilde aynı sayılar farklı cins. 3 ya da 4'lü olabiliyor bu. Şu şekilde. 4, 3. Elimiz çok güzel gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Yahut şu okey kullanarak sıralı bir şekilde aynısının dizilmesi. Kupa 10, jilet, kupa 10, kupa 9 olarak kullandım ya da kupa kız olarak kullanabilirim. Şöyle elimizi dizelim. Perleri umarım anlamıştırsınız arkadaşlar. Anlamadığınız kısımları alta yorum olarak yazarsanız mümkün olduğunca elimden geldiğince cevaplandırıyorum. Yazabilirsiniz. Şu bizim okeyimiz. Elimizin hepsini per, elimizin hepsini ya da çift yaptığımızda ise bitiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde rakibin eline açalım. Şöyle mesela sıralı bir şekilde dizilmesi per. Şöyle. Perlerini ayırayım. Herhalde bir adet peri var. Şöyle. Rakibin eli de böyle.
Şu eli bırakalım. Şimdi herhangi bir kartı atıyor rakibim. Mesela ne atsın? Bana yarayacak bir şey atsın. Şöyle göstereyim. Rakibin attığı kartı arkadaşlar bizim elimize yarıyor ise alabiliyoruz. Yaramıyor ise de çekip devam ediyoruz. Mesela bu bana yarıyor. Şu şekilde alırım. Herhangi bir başka kartımı atar devam ederim. Mesela sinek as. Sinek as ona yarasaydı o da eline alıp koyabilir idi. Ya da sinek as bizim elimize yarıyor zaten. Elimizi hatta bitiren kağıt. Şunu atar devam ederiz. Mesela kupa onlu yarıyor ise alır, yoksa devam eder. Kart çeker atar. Sıra bende. As çektim. Şu dörtlüyü attım. Mesela çift gitmek istiyorsa arkadaşlar elinde 7 çift olduğunda da çift biter. Şöyle 7 adet çift yakalarsa. Tabii şu an çifti hiç olmadığı için çift gitmez. Şunları geri toparlayalım. Mesela çekip atsın. Biz çekelim atalım. Herhangi bir elinde bana yarayan bir kart var mı bakayım. Elin bitmiş halini göstereyim sizlere. Hiçbir kartı bana yaramıyor. Ya da şunu alsın. Bakayım. Yok, yaramıyor. Şöyle bir tane kart elime bulayım ve bitmiş halini göstereyim sizlere. Şu kadar kartta yarayanı bulamadık. Arıyoruz ya. Gelmez. Mesela bu. Elimin hepsini per yapar ve biterim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bittiğiniz anda kartı atıp elinizi açabilirsiniz. Elinizin hepsi per ise bitersiniz. Puanlama da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Mesela siz bittiniz, rakibiniz 200 ceza yiyor. Şöyle sinek papaz var mı? Bakayım, sinek papazı bulursak okey atmayı da göstereyim. Şöyle sinek papazımız var. Okey attık. Rakibimiz 400 ceza yiyor. 11 elin sonunda kim daha çok ceza yemiş ise o kaybediyor. Bu 400. Çift gittiniz bittiniz. Onda da rakibiniz 400 yer. Çift gidip okey attığınızda ise rakibiniz 800 ceza yer. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Aklınıza takılan atladığım noktalar var ise onları da videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.